Gençler, hepinize selam. Ee, setup gene değişti. Yani kaç gün sürdü? bir, iki, üç, dört, beş gün falan sürdü galiba. Ee, setuplar değişti ama şu an bu setup'ı çok beğeniyorum. Seviyorum. Işık kapalı fena duruyor bak. Kardeşim, burası nerenin pavyonu ya? Şeyi de buraya aldık. Bilgisayarı da buraya aldık. Televizyon vardı burada, onu yok ettim. Böyle güzel bir setup'ımız oldu. Ee, bugün dur ışıkları açayım bir. Bugün ee, şey yapacağız. Recap yapacağız. Ee, günlük bugün aldığımız işlemleri, oğlum saçımı neyse saçına dokunuyorsa. Bugün aldığımız işlemlerin bir recap'ini yapacağız. Bayağıdır yapmıyorduk. Bugün güzel analiz attım. Hepsi neredeyse geldi. Hepsi geldi hatta. Onları nasıl alabilirdiniz? Nasıl değerlendirebiliriz? Günlük yorumlama şeklinde bir analiz değil de hani recap tarzı yapacağız. Umarım faydalı olur. Şimdiden iyi seyirler. Sizi seviyorum. Bu ara çok video gelmiyor. Özür dilerim. Bu hafta gelecek ee, video. Onun sebebi şu, e, nasıl diyeyim? Biraz yoğunum. Spora gidiyorum, geliyorum sürekli. Bak zaten yüzümüz süzüldü biraz. Çok spora gidiyorum. altı gün falan salona gidiyoruz, ona gidiyoruz, bunu gidiyoruz. Biraz yoğunuz. O yüzden yatıyorum, uyuyorum yani. Analiz atıyorum, yatıyorum, uyuyorum. Öyle söyleyeyim yine. Ama sizi unutmadım, halledeceğim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Umarım faydalı olur. Boom. Evet dostlar, ekranları falan da düzelttik. Ee, şu an görüntü mörüntü, zar zor hepsi okey olması lazım. Güzel şekilde. Ee, şimdi ben bunların hepsi bu arada Telegram grubumuza atıldı. Ee, ücretsiz. Bilen biliyor zaten. Böyle görürsünüz. Bunların hepsi atıldı yani. Bu ses ne arkadaşlar? Aa pardon, marketi sikmişiz. Günün özeti buydu yani arkadaşlar. Ben size şimdi göstereyim bu nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Bugünün işlemi aslında Nasdaq'ta çok basitti. Bak direkt bias belirlememin şeyi internal external. F V G'den şu wick'te bir kapanış gelmiş. Gördün mü? Wick de böyle kendini bir yukarı fırlatmış. Bias'ın belli. Yukarı. Ne yaptın? on beş M'e düştün. İstediğin yerden dahil oldun. Gittin continuation trade ettin şu kısma kadar. London'da açtığın veyahut da ne bileyim dokuz buçukta burada tabi <clears throat> değil, London'da falan açabilirdiniz. Bak burayı bir güzel soupluyor. Gördün mü? Senin zaten bias'ın yukarı. E burada bir turtle soup görüyorsun. O turtle soup'un arasından da atıyorum buradan market değişimi dedin. Çok üstünden geçerek yapıyor. Şunu beyaz yapayım. Buraya market değişimi dedin. Tamam mı? Burayı soupladığını gördün. Hani manipülasyonunu gördün. Tamam mı?
Ee, daha sonra da atıyorum buradan değişikten sonra market buradan girdin, buradan girdin, şu geri çekilmeden girdin. Şuraya kadar atıyorum tuttun. Ne bileyim işte şöyle bir e, tool attın. Hadi şunun body'sini at. Bu wick çok uzun. Şöyle attın. Ya da kaçırdın. İşte buradaki geri çekilmeden şu order bloğa attın atıyorum. Ee, devam ettin. Dediğim gibi şuradan buraya kadar gene R R'ınla e, T P'ni oldun. Anladın mı? Basit mantık bu. Ya Universal modelde neyse o. I F V G, zırt zırt, cart, çut falan hepsine tekrardan da bakabilirsiniz. Onu da ekleyebilirsiniz. Ben şu an F V G order block örneği veriyorum. İstediğinizi kullanabilirsiniz ya, fark etmiyor. Order block dememizin sebebi de oraya. Bak şimdi. Internal'dan external'a gidiyor. Ne yapacaktı bu up close can, down close candle'lar pardon. Fiyatı supportlayacaktı değil mi? Nereye kadar atıyorum? Oradaki seviyeye kadar. Hani buradan artık market döndü mü etti mi yarın ona tekrar güncellemesini yaparız, bakarız. Ama bak ne yapıyor? O kısma kadar fiyat ne yapıyor? Bak support diyor. Gördün mü? O bunlar order block görevi görüp fiyatı daha yukarıya taşımasında yardımcı oluyor. Bunlardan da dahil olabilirsin. Hani curve'ü bildiğin zaman, hani nereden ne olduğunu bildiğin zaman sıkıntı yaşamıyorsun yani. Hani artık o ee, buy modelde olduğun için şurada şu harekette hani dahil olabiliyorsun yani bir bias'ın oluyor, bir yönün oluyor. Anladın mı demek istediğimi? Ee, o yüzden buna bu şekilde dahil olabilirdin. Tamam mı? U S beş yüz daha oraya gitmedi. Bunu çok geçeceğim üstünden. Euro U S D de aynı şekildeydi bak. Bunda bir, bir açta galiba e, bir F V G'miz vardı. Aynen. Tekrardan dediğim gibi gene internal'dan external'a hiçbir farkı yok. Bak tekrardan gösteriyorum. Internal'dan external'a tekrardan. Gördüm bu düşüşle beraber. Hadi bu şuradan bu konfirmasyonu aldın. Artık bu kapanışları falan gördün işte şuradan. Tam bu target'a kadar tutamadım diyelim. Ee, şu geri çekilmeden, hani atıyorum şuradaki geri çekilmedeki F V G'den şuraya kadar fiyatı sürdüm diyelim, anladın mı? Hani internal'dan external mantığına göre tekrardan. Bu on beş M bu arada daha düşük zaman diliminde e, yüzde doksan ihtimalle zaten gene aynı makaralar vardır. Gördüğün gibi bak artık şuranın kırılımıyla beraber dedin ki hani tamam döndü yapımız dedin, şey yaptın. Oğlum o F V G ama gözler görmüyor. Buradan dahil ol. Bak I F V G var burada fliplemiş. Gördün mü? Göt kadar da olsa hadi şunu al, tamam mı? Hani bu daha net bir I F V G diyelim senin için. Bak kapanışla beraber sert bir kapanış yapıyor. Hadi buradan shortla, buradan dahil ol, anladın? Yani draw'a kadar, dola kadar, draw'a liquidity'ye kadar tuttum mesela. Hani bu şekilde e, güzel bir işlem kurguladın, ne bileyim. Buradan I F V G'nin kapanışıyla shortladın atıyorum şuradaki high'a kadar. Şöyle yaptın. Azar aldın. Böyle yaptın atıyorum buraya kadar tuttun falan. Hani tamamen tekrardan aynı mantık. Hani o anlattığımızın farkı bir şey yok ya da random hani alakasız bir şey de yok. Zaten buradan da fiyat Güzel bir tepkisini aldı. G B P mesela buraya kadar düştü. Ee, onun daha da altına inmedi. Target'ı belirlemiştik. Bazen oluyor öyle. Bu, bunda ama mesela daha çok e, turtle soup varmış mesela. Bak hani bunda mesela şu soup'u gördün. Şunun içinde mesela bir işlem arayabilirdin. Tamam mı? Bakayım açılsana. Ha. Buradaki manipülasyonu gördün. Daha sonra şu kapanışla mesela şuradan e, değişimle mesela şuradan geri çekilmeyle buraya kadar short tutuyorum. Çok ufak bir scalp attım. Mesela bir dakikalıkla falan da alıyorduk ya bu modelde. Öyle hani tekrardan o modelle ilgili bir örnek vereyim dedim size. Ha, bugün güzeldi. Ben gayet bugünü beğendim. TradingView yani bu kadar gerizekalı bir app olamaz ya. Yani kaç yılların uygulamasısın, şeysin ama gel görelim ki hiçbir bilgisayarın gücüyle falan da alakası yok bu aralar. Rezil bir uygulama yani. Japon yeni valla Japon yeninde ben oraya kadar gitmedi. Bunu tek mumda böyle yükseldiği için bunu çok yakalamadım. Takip de etmedim bu arada açıkçası. Hala hedefim geçerli o konuda. Ee, U S O yıllar şöyle bir hareket vardı. Buradan dediğim gibi internal'dan external'a long denemesi yapacağız. Böyle bu şekilde birazcık e, low time frame'de tam şunun üstüne bir kapanışla falan böyle buradan buraya kadar longlarız, yüzde bir falan atıyor zaten. E, target'a kadar ya da bu da aynı şekilde bak şu gap'ten falan tepki aldı. Güzel oldu o beklentimiz. Bunda vallahi dediğim gibi bunu böyle swing falan tutacaksınız herhalde ya da buradan longlayıp hani swingle ufak tefek şöyle şuradan şuraya kadar hani scalp atacaksınız, ne bileyim şuradan şuraya kadar falan bir şeyler yapacaksınız. Hani bunu da biraz geri çekilmeyle longluyorlar genelde. Ben çok o yüzden hani bir target atmadım size. Direkt kendiniz o şekilde mekanik şekilde R R sistemine göre atıyorum. Buradan aldın. Böyle işte ne bileyim bire iki belirledin atıyorum. Böyle tuttum falan hani e, çok random hani anladın mı demek istedim? Böyle küçük attın stop atıyorum. Mekanik yaklaştın, ne bileyim bire iki falan aldın kaçtın. Hani böyle target liquidity olarak değil de e, şey yapabilirsiniz yani. Öyle yani dostlar. Onun haricinde gümüş de aynı şekil. Bu da aynı mantıkla. Ee, Bitcoin'de de demiştik ee, buradan bunu mu atmıştım ben, ne atmıştım? Dur bir bakayım ya. Bir saniye dostlar. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Yani okey. Devam etmiş yukarıya doğru. Ha, bu da aynı şekil. Tekrardan aynı mantık. Şurası mıydı bugün ya? Altısı. Aynen. Sabah London'dan dediğim gibi şuraya doğru bir swing tutabilirdiniz. Ya biraz kanırttı bir işlem tabii ama ben e, Solana'da bir işlemim vardı. O T P oldu. Daha sonrasında Pepe'deki işlemim de T P olmak üzere. Onun haricinde bir işlem yok. Ethereum da aynı şekilde zaten uçmuş gitmiş yürümüş. Internal external mantığına göre yine. Hani low time trade'de bu da size low time trade'de yalnız. Ton low, <laughs> low time frame'de bu da size ödev gibi olsun. Ee, Buradan böyle bakarsınız kendiniz. Bu şekildeydi ya günlük. Ee, her gün bu şekilde analiz atacağız. Atıyoruz da. Güncel videolar hani biraz yoğunluğuma göre gelir. Hani range'dir, odur budur, price action konseptleri çekeceğim sıfırdan seri olarak size. I C T biliyorsunuz zaten. Öğreteceğim bir şey kalmadı. Trade ile ilgili de zaten sıfırdan. E, price action konseptleri öğreteceğim. İşte market yapısı, range'dir, işte supply demand'dır, odur budur. Ondan sonra order flow gelecek. Bu şekilde günlük istediği e, recap videoları çekmeye özen göstereceğim. Bu şekilde. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.